Hastaların çokça ihmal ettikleri konulardan bir tanesi rahim ağzı kanser tarama testlerinin yıllık olarak alınması. Yani her yıl yaptırmanız gereken pap smear testleri. Şimdi kadınlar ülkemiz için cinsel olarak aktif bir hayat sürmeye başladıktan sonra hemen ilk pap smearlarını aldırmalılar. Aslında bu ağrılı bir işlem değil. Vajinaya sadece bir muayene aleti yerleştiriliyor ve rahim ağzınızdan fırçayla dökülen hücreler toparlanıyor. Bu hücreler patolojiye gönderiliyor. Patoloji bize diyor ki tamam, yıllık olarak kontrol olabilir veya burada şüpheli hücreler gördüm, şunları şunları yapın gibi önerilerde bulunabiliyor. Neden yapıyoruz biz pap smear'ı? Çünkü rahim ağzı kanseri sinsi bir hastalık ve rahim ağzı dışarıdan görünmediği için herhangi bir bulgu vermeden kendi içinde ilerleyip kocaman bir kitle halinde karşımıza çıktığı zaman iş işten geçmiş oluyor. Ne yapmamız gerekiyor o zaman? Yıllık olarak pap smear almak, aldırmak ve sonuçlarının normal olduğundan, eğer normal değilse de erken safhada yapılacak müdahalelerle hayatımız etkilenmeden bu süreci geçirmemizi istiyoruz. Başka neler var? Diyelim ki sizin 3 kez pap smear'ınız negatif geldi. Yani 3 yıl üst üste aldığınız pap smear'ınız normal geldi. O vakit hekiminizle görüşerek belki o smear aralığını 2 yıla çıkarmanız söz konusu olabilir ama hekiminiz aksini söylemediği sürece. Umarım herkesin gönlüne göre olur. Tüm kadınlara önerim yıllık olarak pap smear'larını aldırmaları ve bunu kesinlikle ihmal etmemeleri yönünde. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.